Saygıdeğer Alanyalılar, değerli basın mensupları, Alanya Güzelbağ, Gündoğmuş, Manavgat ve Akseki bölgelerimizde ve ülkemizin birçok yerinde maalesef yangınlar şiddetli bir şekilde devam etmektedir. Teşkilatımızda oluşturduğumuz acil durum komisyonumuzda gece gündüz yangın bölgeleriyle ilgili bilgi akışı sağlayıp karınca misali yangın bölgelerine yardım etmeye çalışıyoruz. Ancak hava şartlarının da etkisiyle yangınların da hızla yayılmakta ve maalesef ki birçok mahallemizi de tamamen yok ettiğini gözlemlemekteyiz. Yangın bölgelerine yapmış olduğumuz ziyaretlerde belediyelerimizin ve orman idaresinin tüm ekiplerinin özveri ve cansiperhane bir şekilde mücadele ettiğini de gözlemliyoruz. Hatta sivil halkın da adeta ateşin içine korkusuzca girerek mücadeleleri de milletimizin birlik ve beraberlik konusundaki azmini ve vatanperverliğini gözler önüne seriyor. Bu konuda zaten birlik ve beraberliğe en çok ihtiyaç duyduğumuz zamanlar olduğunu hep birlikte ortaya koyuyoruz. Ancak gerek arazi şartları ve arazinin genişliği açısından ekiplerin sadece yangının yerleşim alanına yaklaşmasının süresini uzatabilecek durumda olduğunu 6 gündür kontrol altına alınamayan yangınlardan da anlayabiliyoruz. Sadece söndürülmek için zaman kazanıyoruz. Ama zaman kazanırken köylerimizin yanıyor olduğunu görmek de içimizi yakıyor. Beklenen hava müdahalesi maalesef yapılmıyor. Gündoğmuş yanıyor. Müdahale yok, ilgilenen yok. Adeta kaderine terk edilmiş durumda. Hani biz büyük bir devlettik? Hani neredesiniz? Nerede yangın söndürme uçaklarımız? Nerede hava araçlarımız? Ciğerlerimiz yanıyor. Kimse bize siyaset yapmayın demesin. Siyaseti biz yapmıyoruz. Biz durum tespiti yapıyoruz. Siyaseti köylerimiz göz göre göre yanarken çay dağıtanlar yapıyor. Siyaseti ciğerlerimiz yanarken, yeterli müdahale yapılamamışken dalga geçer gibi en hızlı yangına müdahale eden ülkeyiz, dünya bizi kıskanıyor diyenler yapıyor. Daha söyleyecek çok sözümüz var ama yangından zarar gören vatandaşlarımıza olan saygımızdan, üzüntümüzden dolayı ve önceliğin yaraların milletçe sarılması olması sebebiyle susuyoruz. Genel Başkanımızın da ifade ettiği gibi orman yangınlarına sebep olanların terör suçundan yargılanacağı bir düzenlemenin de hükümetin acilen yürürlüğe koymasını buradan ifade ediyorum. Hemşerilerimize sabırlar diliyorum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Bütün yangın şehitlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yüce milletimize başsağlığı diliyorum. Yüce Allah'a dua ediyorum. İnşallah yaraları birlikte saracağız.